Selam millet, bugün sizlerle e, Sling Kong oynuyoruz. Minecraft köy yapımı videoları gelmeyecek artık çünkü yanlışlıkla köy yapımı video e, köy yapımı video yerindeki şeyi silmişim. Nasıl desem, e, map'i silmişim. O yüzden artık köy yapımı videoları gelmeyecek. Ben de dedim hadi e, köy yapımı videosu gelmeyecekken e, video ta- ay, oyun tanıtayım dedim. Arkadaşlar e, oyunumuz şöyle. E, herkesin böyle bir tane hero'su oluyor ilk başta. Herkese ilk hero olarak şu maymun veriliyor. Bildiğiniz şey böyle yukarı çekerek bunları tutup e, para toplamaya çalışıyorsunuz. Normal böyle e, parkur gibi bir şey. Böyle böyle yapa yapa paralar toplayıp hero alıyorsun. Hero dediğim de yani şey e, İşte böyle maymunu var, pandası var. Göstereyim. İşte maymunu var, yengeci var. Herkese farklı farklı çıkıyor. Şu maymunu yine yukarı atayım. Şu ödüller var. iki yüz liraya çeviriyorsunuz. Bunlardan ikisinden biri gelecek. Burada üç tane yine şey oluyor. Ben aldım bunları oynaya oynaya biraz. İşte arkadaşlar böyle parkur oyunu. Böyle işte testere mestere çarptığımızda ölüyoruz. Böyle fazla durunca üstlerinde biz e, buradaki şey kopuyor. Kırmızılar daha çok hızlı kopuyor mesela. Aha, ah öldük. İşte böyle düşünce ölüyorsunuz. Şimdi video izlesem mi diye düşünüyorum da gerek yok. İşte şu çiçeğe çok sinir oluyorum. Yakıyor. Lan öldüm. Dön dön. Of. Lan tut şunu. Hiç tutmadım daha. İlk defa tutacağız arkadaşlar. Videoda tutacağım. Uç. Ah. Uç. Lan lan lan. Lan. Oha. Arkadaşlar çok fena öldü. Öyle nasıl desem. Başkasını deneyelim. Yengeç deneyelim. Bir de arkadaşlar şey oyun Türkçe. Çok güzel. Ah. Allah'ım ben niye bu kadar noobum ya? Aha. Bir daha deneyelim arkadaşlar yengeci. Lan. iki yüz lira yapana kadar. Eyvah. Çok fena geberttiler. iki yüz lira yapalım. Pardon. Bir şey diyecektim. Ha, elli lira yapalım. yüz elli lira yapalım. Sonra video izleyeyim ben elli liralık. Sonra direkt bir tane şey yapalım. Adam alalım. Anam. Biz böyle yapa yapa neredeyse üç taneyi zor alırız.
Bu arada arkadaşlar P C'den de video gelecek. En yakın zamanda P C'me de mikrofon alacağım. O yüzden şimdilik anan anan anan. Şimdilik mobilde. Ya biz niye böyle duvarların arasında sıkışıyoruz ya? Bu arada arkadaşlar yirmi iki abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Ana. Baba. Lan. Bir tane kalp için kendimizi öldürdük. Arkadaşlar videoyu e, durdurayım, hemen videoyu izleyeyim. Çünkü telif yerim diye korkuyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izletmedi. Şimdi tam videoda izletirse söverim. Alalım. Anam. Koş koş koş. Koş koş koş. Lan. Arkadaşlar herhalde biz yapamayacağız bu şeyi. yüz elli lirayı. yüz elli lirayı yapsak olmuyor. Götür bizi. Götür beni. Sıkıştırma. Bu videoda ne sıkıştım be. Uç. Helal. Yengeç power. Yengeç. Öldük. Şunu yüz elli lira, yüz elli lira yapayım da bitireyim videoyu ya. Çok uzun olmasını istemiyorum. Bu neymiş? on lira. Ha, on liraymış. İyiymiş. Bedavadan on lira oldu. Bu parayı da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alalım. Çok güzel gittik. Oo, o çok son anda tutun. Lan öldük. Evet arkadaşlar. Ver. Ana. Ana. Malım ben. Vallahi malım ben. Arkadaşlar yüz lira verip şey yaptım. Dur, e, başlattım tekrardan. altmış bir liramız oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, işaretleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.